Arkadaşlar bugünkü konumuz yurt dışında emeklilik. Emekli olmak için ne işlemler yapacaksınız? Türkiye'den emekli olacaksınız. Yaşınız gelmiş. E, Türkiye'de yani emekli olmanız için Türkiye'de bir gün bile ol, e, sigorta olarak çalışmanız yeterli oluyor. Yani bir gün çalışmışsanız geri kalanını borçlanabiliyorsunuz. Onun için e, iş o kadar zor değil. Yani bir gün çalışmanız bile yetiyor. E, ne yapıyorsunuz? Çalışma belgeniz yurt dışında gerekiyor. İşte ne zaman gelmişsiniz, ne kadar çalışmışsınız geldiğiniz tarihten itibaren. O çalışma belgesini e, yurt dışında bulunduğunuz ülkeden onların dilinden alıyorsunuz. Bulunduğunuz ülkenin konsolosluğuna getiriyorsunuz. Onlar size Türkçesini veriyor. Tercüme etmenize gerek yok. Mesela Finlandiya'da bunun adı Työeläketodistus. Työeläketodistus. Bunu gidiyorsunuz. E, internetten de indirebilirsiniz banka e, bilgilerinizden. O çıktısını alıyorsunuz onu, getiriyorsunuz, elçiliğe veriyorsunuz. Herhalde tahminim on yedi on sekiz euro bir şey paraya onun size Türkçesini veriyorlar. Ondan sonra e, başvuru formu var S S K için. Onu da ben bu linkini koyuyorum şey videomuz sonuna. Oradan onu doldurup bulunduğunuz ilin Sosyal Sigortalar e, Genel Müdürlüğü'ne gönderiyorsunuz. Genel Müdürlüğü dedim, bulunduğunuz S S K Müdürlüğü'ne. Onlar ondan sonra sizin hesaplıyorlar. İşte diyor şu kadar para vermeniz lazım. Şu kadar da şu zamanda da emekli olursunuz diyor. Emekliliğinizi nasıl hesaplayacağınızı eğer sigortanızın başladığı tarihi biliyorsanız onu da gene linkini bu videonun sonuna koyuyorum. Oradan emekliliğinizi de ne zaman olabileceğinizi de hesaplıyorsunuz. Onu da burada videonun sonuna koydum. Şimdi burada en büyük sorun vardı. Ee, işte yurt dışından ki kişi Türkiye'de emekli olurken yurt dışında çalışmaması gerekiyor emekli sonra. Sana diyor çalışamazsın diyor. Öyle bir kanun çıkartmışlardı. Şunu birkaç ay önce düzelttiler onu. Biliyorsunuz iki bin on beş yılının sonunda ben e, o zaman emekliliğe başvurmak çok avantajlı olacaktı diye bazı şeyleri. Bir yirmi yaptım. Yani prim az ödeyeceklerdi. Ondan sonra yaklaşık yirmi otuz arkadaşın da şey, kağıtlarını ben doldurdum. Çünkü ya nasıl edeceğiz, ne edeceğiz, yardımcı olayım dedi, doldurdum. Bu arkadaşlarımız hemen hemen hepsi emekli oldular. Ben olamadım. Ben de başvurdum. Bana diyor ki sen yurt dışında çalışıyor musun diyor. Çalışıyorum diyorum. Sen çalışmaman lazım diyor emekli olacağın zaman. Emeklilik şeyim geldi benim zamanım o zaman. Çünkü Türkiye'de üniversitede çok çalışmış günlerim vardı. Onlarla beraber ya bir miktarda para ödedik. Yok dedi. E, kanun yanlış. Ben Finlandiya'da ayrı bir bireyim, Türkiye'de ayrı bir bireyim. Finlandiya'yla Türkiye'nin emekliliğini birleştirmeniz mümkün değil. Çünkü iki ülke arasında sosyal güvenlik anlaşması yok. Almanya'yla var.
Ha bunlar ne yapıyor? Almanya ve diğer ülkelere göre düşürüyorlar, çıkartmışlar. E dedim bu yanlış. Yani ben Finlandiya'dan çalıştığımı Türkiye'ye getiremiyorum. Buradan ayrı emekli olmak zorundayım. Ben Türkiye'den emekli olursam buradan da beni istesem de istemesem de altmış yaş beş yaşına geldiğim zaman Fin devleti beni emekli yapacak erkek olarak. E diyor ki sen oradan para alamazsın. Ya ben niye alamayayım? Yani şimdi yanlış mı? Yanlış. Ne yaptım? Aldık. dört senedir mahkemeye verdim. Tam sonuna geliyordu. O arada herkese de anlatıyoruz ya. Bu arada neyse kanunu çıkartmışlar. Yarım gün yarım olarak çalışabiliyorlarmış. Yani şey, şeye getirdiler olayı. Yani çalışabilir. Yoksa diğer çeşit emekli olanların hemen hemen hepsi e, farkına vardıkları anda senin e, bütün verdikleri emekli parasını faizinden geri alacaklardı. Devlet, anlatabiliyor muyum? Yani devlet seni yanlış yaptırtıyor. Ne oldu? Bu yanlışından şu anda vazgeçtiler ama basbayağı geç oldu. Birkaç kişinin de bazı ülkelerden paralarını almışlar geri böyle çalıştığını tespit edenler. Ya Türkiye'den emekli maaşı ne kadar alacaksın? iki bin T L diyelim. Ne yapar euro olarak şu anda? üç yüz euro da değil ya. Şimdi üç yüz euro olan gelsen burada otursan Fin devleti sana bundan geçinemezsin yani. Sana mecbur sosyal yardım bir şey yardım alacak. Ben almıyorum ama alan arkadaşlarımız vardır. Almak zorunda. Saçma değil mi? Ama sana değil alma diyor. Ya ben niye almayayım? Ben orada Türkiye, Türkiye'de emekliliği hak etmişim mi? Etmişim. E paramı ver bana. Yok. Yani Türkiye'deki emeklilik sistemi yanlış. Biliyorsunuz arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Burada emeklilik nasıl Finlandiya'da? Buradan e, sosyal güvenlik anlaşması olmadığı için Finlandiya'da, Finlandiya'daki bir şeyi Türkiye'ye taşımanız mümkün değil. Ama Finlandiya'da bir sene, iki sene çalışmışsanız bile sigortanız ödenmişse altmış beş yaşına geldiğiniz zaman bu ülkede yaşamıyorsanız, oturumunuz yoksa bile siz yine emekli ediliyorsunuz. Yani bunu biliniz. Arkadaşlarım var şimdi emekli olmuşlar. Türkiye'de maaşını alıyor. Oturum izni yok. Buradan olmuş emekli parası direkt olarak Türkiye'ye belli bir şey kesilip aktar gidiyor. Miktarına göre. Onun için Finlandiya ile Türkiye'nin emekliliğini birleştirmek mümkün değil. Avrupa'nın bazı ülkelerinde de böyle. Ama bizim devletimiz maalesef kanun eksik olmuş. Bağırdık çağırdık. E, ne oldu? Bizim de dört sene uğraşımız var. Yani ben sonunda kazanacağımı biliyordum. En son çok çok da Anayasa Mahkemesi'ne gidecek. Çünkü eşitsizlik var. Yani vatandaşına devlet ayrı ayrı davranamaz. Türkiye'deki bir emekli çalışıyor. Ben yurt dışındaki emekliye diyor ki sen çalışamazsın diyor. Mantıklı mı? Mantıksız. Yanlış gördüğüm zaman ben duramam. Ben gittim mahkemede verdim. Devlete niye varilmez mi devlet mahkemeye? Verilir. Yanlış. Finlandiya'da yaptım mı aynı şey? Yaptım. Bakın Finlandiya'da gittim. Burada mahkemeye getirdim bir kağıdı. Dedim ki bu devlet de Finlandiya devletinde bu yanlış dedim. Ne yapayım dedim. Baktı dedi yanlış bu. Ne olacak dedim şimdi. Biz bir şey yapamayız dedi. Adalet Bakanlığı'na dedi yazman lazım bunu. Gittim Adalet Bakanlığı'na verdim. Olay ne biliyor musunuz? Arabam lastiği patladı.
Jyväskylä şehrinde bıraktım arabayı orada. Jyväskylä yakın. Jyväskylä şehrine. E, ondan sonra arabamı orada bıraktı geldim. Bana kağıt gönderiyorlar arabanı buradan çektiğine. Yani bıraktığım yerde rahat yeri böyle şey değil. Kağıdı postaya e, çarşamba günü veriyorlar. Posta nasıl biliyor musunuz? Şey, e, ikinci sınıf posta, birinci de değil. Postanın bana ulaşması bir haftalık süre koymuşlar oraya. Posta bana bir haftada ulaşıyor. Bir de hafta sonu giriyor araya iki gün, o da yok. Haftada bana bir uğraşıyor. Elime geçtiği anda zaten sürem bitmiş oluyor. Ben gittim dedim ki ya dedim bak bunu böyle böyle yapmışlar ama dedim. Bu burada yanlış. Benim elime geçtiği zaman süre bittiği zaman geçiyor elime. Ne dedi? Ne yaptı? Ya dedim gittim hemen yanlış var ya ben hiç sakınmam. Gittim hemen mahkemeye şeye orada memura işte dedim böyle böyle baktı. Dedi bu yanlış. Evet bir hafta dedi az dedi. iki hafta olması lazım dedi. E dedim ama dedim bir haftada göndermiş. Ya ne yapacağım? Ya dedi biz bir şey yapamayız dedi buna yani dedi. Kanun çünkü öyle şeyi var açı. Ne olacak? Kanun şeyin düzeltilmesi lazımmış yani. Bu iki haftanın az olması lazım. Ne yapayım dedim. Git dedi Adalet Bakanlığı'na dedi şey. Adalet Bakanlığı'na Finlandiya'dan dilekçe verdim. Bu sizin kanun şeyiniz yanlış, uygulama yanlış. Vatandaşın eline kağıt uyarı yani o zaman kalmıyor adamın orada bir şey yapmasına. Anladınız mı? Bu zaman ne yaptılar bilmiyorum ama ben gittim ona da itiraz ettim yani bu yanlış. Yanlışa yanlış demek. Ben zaten ne dilime ne başıma gelirse ondan geliyor. Yanlış diyorum, yanlış. Verdim Fin devletini diyelim şeye nedir o mahkemeye vermiş gibi olduk yani. Gidecek öteki ama adam mahkemede diyor ki bu diyor, kanunen mahkemede kazanamam. Ama gittik Adalet Bakanlığı'na dedik bu yanlış. Şimdi Türkiye'de ne yapmışlar? Yanlış. Bizim Türkiye'de şu var. Herkes bir şeyi yanlışa yanlış demekten korkuyor. Ya korkmayın arkadaşlar. Yani kanunlar çevresinde vatandaşsın, hakkın var. Yanlış görüyorsun, yanlışa söyle. Yurt dışındakiler zaten gariban. Yurt dışındaki e, yurttaşlarımızı savunan kimse yok. Aydar üften püften eften. Eşek. Ha, savunan diyene ya bu kadar hepsi görmüyor mu etmiyor mu? Ya burada yanlış var. Ama herkes kaçak emekli. Ha, herkes hemen hemen kaçak emekliydi ha. Şimdi neyse düzelttiler onu. Biz de dediğim gibi daha da ileri geliyor. Hepsini yarım gün çalışacak şu bu koymuşlar bir şey. Hepten çalışabiliriz ya. Niye çalışmayalım ki? Türkiye'deki adam çalışıyorsa sen niye çalışmıyorsun? Sana verdiği iki yüz elli üç yüz euro orada emekli maaşı. E gel burada şey yap nedir o? E, ondan geçin diyor. Türkiye'de de geçinemez adam. Çalışması lazım. Türkiye'de çalışırsın diyor. Yurt dışında çalışma diyor. Abi bizim işte yurt dışını bilmiyorlar. İşte sosyal güvenlik anlaşması her gelen yok. Peki Almanları diye ama bana Finlandiya niye ben ayrı ayrı emekli olacağım ya beni nasıl e, tek emeklilikle düşürüyorsun? Düşmüyor ki. Finli diyor ki altmış beş yaşına gelince seni emekli edeceğim. E, e, ben buradan para alsam oradaki kesilecek.
Çalışamazsın. E buradan emekli maaşı da alamayız o zaman. İki taraflı. Çünkü hiçbir gelirin olmayacak gidiyor yurtdışından. Saçma bir şeydi. İnşallah düzeltilir onu. Ben burada neye getirdim olayı? Her şeyi anlatıyorum size böyle çünkü bazı şeylerde de bilginiz olsun. Abi siz emekliliğinizi, başvurunuzu yapabilirsiniz. Şu anda bir sıkıntı, böyle bir kaçak emeklilik sıkıntınız da yok. Evet arkadaşlar, bu videomun sonunda da linkleri koyuyorum. Oradaki şeyden başvurabilirsiniz. Sizi borçlanacağınız miktar gönderiyor. Onu da üç ay içinde ödeyin, ödeyin diyorlar size. Ondan sonra sizi emekli yapıyorlar. Evet arkadaşlar, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.